Çekmeköy Mimar Sinan Mahallesi Mutlu Sokak'ta gece saatlerinde meydana gelen olayda iddiaya göre Hanife ve İlker Büyür çiftinin çocukları 4 yaşındaki Hasan'la 8 yaşındaki Hüseyin saat 12 sıralarında kayboldu. Durumu fark eden aile fertleri olayı polise bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen ekipler arama çalışmaları sonucu çocuklara dair bir iz bulamadı. Saatler gece yarısını gösterdiğinde ise Büyür ailesinin yaşadığı evin arkasında bulunan inşaat için açılan içi su dolu asansör boşluğunda çocukların cansız bedeni bulundu. Bölgeye itfaiye ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri güvenlik önlemi alırken olay yeri inceleme ekipleri ise bölgede detaylı inceleme yaptı. Yapılan inceleme çalışmaları sonucu ise hayatını kaybeden iki kardeş adli tıp morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili inceleme başlattı. İnşaat alanında ölü bulunan iki çocuğun son görüntüleri ortaya çıktı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde iki çocuk yürüyerek binanın arka tarafında bulunan inşaat alanına doğru yürüdükleri görünüyor.
Gün itibariyle 1.30'dan öğle vakti 1.30'dan çocuklar evde ekmek arası patates kızartması alıp evden çıkmış. Bu bölgeden kamera kayıtları da var zaten çevrede. Buradan gidiyor, arka tarafta bir tane bir bodrum katı var. 5-6 yıldan beri kullanılmıyor. Sahibi de yurt dışındaymış. Bunu ihaleye vermiş, burasını ihaleye verdiği için kat karşılığında yapmış, anlaşamamış, devretmiş, almış vesaire, bilmiyoruz o kadar. Ondan sonra orada bir merdiven boşluğu var. Tabiri caizse bodrum. Oraya da kar falan yağmur yağdığı için orası dolmuş. 2 metreye yakın. Üzeri tahtayla kapatılmış. Çocuklar da bir ihtimal burada geçmiş. Burada komiserimin anlattığına göre buradan geçmiş. Burada geçtikten sonra kamera kayıtları öyle diyor. Geriye dönük başka birisi var mıydı arkada? Onu göremedik dedi ama buraya giriyor. Burada bir ihmal var yani. Şimdi başkasının da başına gelebilir bu. Senin çocuğun da gelir, benim çocuğum da gelir yani. Biz bunu böyle gördük. Acımız büyük yani. İki tane yavrumuzu öpmeye kıyamadığımız yavrumuzu Hakk'ın rahmetine uğradık. Ben dedesiyim. Bir seneden beri burada oturuyor. Tabii kiracı olduğu için talepte bulunmamış ama çevre belki de talepte bulunmuştur ama sahibi yurt dışında. Buraya bilmem arsa karşılığı, bilmem ne karşılığı müteahhite vermiş, anlaşamamış vesaire vesaire. O kadar bilgimiz yok yani. En son Hazal diye bir tane kardeşi var 6 yaşında. Bir tane, 3 taneydi, bir tane kalmış. Yapacak bir şey yok. Ama sorumluların cezalandırılmasını istiyoruz.